Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız ama oynamaktan önce biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle sizden çok çok ama çok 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 özür diliyorum. Belki kabul etmeyeceksiniz. Bir aydır video çekmiyorum, çekemiyorum daha doğrusu. Neden? Hemen nedenini açıklayayım. Belki affedersiniz. Adam var lan. Ya zaten adam atlamış oğlum eve. Neyse. Arkadaşlar. Tarıyor. Ha, şurada. Silahımız yok. Ben hemen şuradan alayım silahımı. Arkadaşlar öncelikle sebeplerimden bir tanesi kulaklığımın olmamasıydı. Abi ama yani öldürsen de var ya. Adam içimizden geçti ya. Neyse. Ben zaten şimdi şuraya atladım hani sakin olsun diye, işte sakin bir yer değildi. Değilmiş daha doğrusu oğlum, bu ne lan? Oha. Neyse tamam, buradan biz kaçalım da. Arkadaşlar öncelikle bayağıdır video çekemiyordum. Kulaklığım yoktu. İşte böyle nedenlerden dolayı çekemiyordum. Kulaklık aldım, bozuktu. Ben dedim hatta konsol, hani konsolun kulaklık yerim bozuk. Hayır, aldığım bütün kulaklıklar bozuk çıktı. Gerçekten ben anlamıyorum neden böyle bir şey olduğunu ama yani dediğim gibi kulaklığım bozuktu yani. Sadece bu. Şimdi videolarımıza kaldığımız yerden, teorilerimize kaldığımız yerden, özel şeylere kaldığımız yerden, biliyorsunuz ortaya yeni bir yer geldi. Kavuşma noktası diye. Bu kadının ortaya çıktığı planları işte var. Bu adayı ele geçirmek gibi ki zaten küplerin hepsi ortaya gelip burada buluştular ve büyük bir şey oluşturdular. Mavi küp hala şurada. Sarı küp desen şurada kadını canlandırdı. Yani sarı küp tahmin ettiğimiz kadar iyi bir küp değil. Burası neresi lan? Bakın buralarda böyle gizli yerler varmış mesela. En önemlisi de. Yani adanın mesela gördüğünüz gibi zaten biz burayı çekmiştik, hatırlıyoruz. Şeyinde. Santralin şeyinde burayı çekmiştik. Burada uzaylı vardı. Yani uzaylı var ama sadece bu bölgede. Neden sadece bu bölgede? Kadın geldi yani sonuçta bu kadın hani uzaylıları getirdi ve uzaylılar şimdi neden yok? Hani niye sadece burada bir tane uzaylı var ve sadece burayı koruyor? Hani buranın korunmasının amacı ne? Ki buradaki evler zaten yıkık. Fortnite'ın yıkık yerlerinden bir tanesi burası. Buraya girelim bakalım belki. Evet bakın gördüğünüz gibi uzaylı hala burada. Ve neden burada? Hala ne yapıyor burada arkadaşlar?
Hayır, neden hala burada, ne yaptığını bilemiyorum. Hani burada bir şey mi saklıyor? Gelip bakmıştık ve hiçbir şey bulamamıştık. Şunu da alayım da. Burada yatağı vardı işte. Yani böyle bir yerde yaşıyordu. Kısacası, ama neden yaşadığını tam da bilemedik. Ve buranın bir gizemi var bence. Gördüğünüz gibi burada işte şeyler var. Üst katına da çıkalım buranın. Üst katında da zaten gezmiştik biz burayı. Yemekleri var. Yani buraya bir tane uzaylı. Acaba bu kadın uzaylıları hani önden saldı. Sonrasında hani işi bitince uzaylı öldürmek istedi ama sadece bu kaçtı. Bakın yemek şeyleri de var mesela. Buradan çıkmıyor. Adam yemek stoğunu da yapmış sonuçta. Çıkmıyor. Yani acaba şöyle bir şey mi var arkadaşlar bu bölgede? Acaba sadece bu uzaylı burada ama kimse yerini bilmiyor gibi mi? Ya da bu kadın bilmiyor mu? Ya da bu kadından mı saklanıyor? Orası tam emin değil. Ki kadın zaten bulurdu böyle bir yeri. Hani bizimkiler de bulurdu ama bence kadından saklanmak için şöyle tatilimsi bir eve çıkmış diyebilirim. Saklanmak için kaçmış yani herkesten. Kendi kendine bir evde hayatta yaşıyor. Yiyeceklerini stoklamış gibisinden gözüküyor şu an baktığımızda. Öyle bir şey gözüküyor. Gelelim ortadaki yere arkadaşlar. Kavuşma noktası mı lan? Kavuşma noktası adı geçilen yer. Arkadaşlar bence kavuşma noktasına bildiğimiz gibi bütün küpler geldi. Bence ileride şöyle bir şey olabilir kavuşma noktasında. Balığı basmayalım. Şunu basalım abi 5 dakikada. Şununla birlikte gideriz. Kavuşma noktasında şöyle bir şey olabilir. Bu kadın biliyorsunuz kavuşma noktasının en tepesinde, sarı küpün tepesinde duruyor. Büyük ihtimal bununla ilgili bir görev gelecek bize yakın bir zamanda gene diye düşünüyorum ben. Bu arada bu sadece bir düşünce. Gelebilir, gelmeyebilir. Bu tamamıyla şahsi bir benim fikrim. Ama bence orayla ilgili bir şey olacak zaten. Çok da kalmadı vakitimiz. Çok da bir vakit yok yani orayla ilgili. Şöyle, burada şey varmış ama. Boşa şey yaptık. Şöyle gezelim abi biraz. Ay şuraya gidelim işte. Hemen oradan da loot yaparız. Adam mı? Evet adammış lan. O ne yapıyor lan? Ah! Oğlum bu nasıl bir silahtır lan? Öldü ya sonunda.
Adam geliyor. Başkası geldi ona. Güzel. Al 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 al. Allah beni. Hep yanlış bütün silahları aldım ya. Evet, tamamdır. Ben canımı fulleyim de. Tamam, güzel. Alamayacağım diye korktum bu arada. Adam çok dibime girince pompalıyla levyeliyle hiç vuramıyorum ben. Ya levyeli de sevmiyorum bu arada. Tamamıyla klasiğim yok diye aldım. Ne oldu lan? Neyse tamam, hiç savaşmaya girmeyelim. Şimdi ortadaki noktada sarı küpler işte nasıl söyleyeyim? Bence üçüncü, yani üçüncü diyorum ya. Bir sonraki sezonda, sezon aklıma gelmedi biliyor musunuz? Yalan söyleyemeyeceğim şimdi. Kaçıncı sezondaydık lan? 8. sezon olmamız lazım. Neyse. <laughs> Sezon aklıma gelmedi bu arada gerçekten. O kadar oyundan kopmuşum ki artık. Neyse işte arkadaşlar, öbür sezonda geleceklerde hani gelecek olan, oğlum adam gördüm zannettim ya. Ben niye böyleyim oğlum? Bu arada Aydın'ın size çok selam var. Onun da kulaklığı bozuk. İkimizin de onunla birlikte kulaklığımız bozuk. O da çekemiyor, ben de çekemiyorum. Bilmiyorum, çekemiyorum derken yani video anlamında arkadaşlar. <laughs> Neyse. İşte video çekemiyoruz ya. Anlayacağınız şu anlık çekemiyoruz. Ben mikrofon buldum. Yani kendime göre bir mikrofon buldum. Bunu da bozmayı düşünmüyorum. Uzun yıllardır kullanacağım bir mikrofon olacaktır diye düşünüyorum. Öyle olursa iyi olur çünkü. Artık sizlerle birlikte video çekmek istiyorum. Belki 4 gün falan hani böyle çekemeyebilirim. Bilmiyorum yani, öyle bir şey yapar mıyım bilmiyorum ama belki işim olur hani bilmiyorum. Çok da olacağını düşünmüyorum ama herhangi bir şey olursa hani YouTube'u bırakmadım, onu söyleyeyim. Hani siz de biraz zaman bana şey gösterirseniz belki özel bir etkinlik olur, yakalayamam. Çünkü şu an biraz yoğunum. Nasıl söylesem bilemedim. Biraz yoğunum işte ya, anlayın. Biraz yoğunum işte, hani şey yapamıyorum. Çok fazla bilgisayar başına oturamıyorum ama hani şöyle söyleyeyim, video stoğu yapacağım.
Tüküreyim babanın kemiğine, nereden çıktı o adam ya? Abi de sıkıyor. Ya orayı değil oğlum. Ananı avradım. Evet. Bu ne az mermi alıyormuş lan. Evet. Evet. Evet, geri zekalı. Gerçekten çok iyi oynuyorsun. Ah! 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 Yani arkadaş. Ne yapıyorsun? Nereden kurdu bir de ya? Gördünüz mü? İnsan düşmanla sıkmaz lan. Hiç ölmedik ha. Oo var ya. Sen de neymişsin mübarek. Adama bak lan. Neler neler varmış. Klasiğin var mı? Allah belanı. Oğlum biriniz klasik verin lan. Tamam. Şimdi iki kulaklığımda çalışıyor bu arada. Ayak seslerini çok iyi duyabiliyorum. Yani öyle bir sıkıntım yok artık. <laughs> Hatırlar mısınız bilmiyorum ama bir kulaklığım çalışırken ayak seslerini duyamıyordum. Bu benim için sıkıntı oluyordu. Genellikle hep o yüzden ölüyorsunuz. Yani ben de hani ekrana diyorlar aç ama o zaman da YouTube'a göre hani çok da güzel izleyici izleme şey yapamazsınız. Yani izleyemezsiniz. Ben de açmayı sevmiyorum. Yani bu nedenden. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Ne çıkardı? Avuk. Püh. Skyrim var benim. Kırda bari ama. Şurada anan. Bir dakika lan. Arkadaşlar biz oraya girersek şu an ölürüz. O bizim ölüm nedenimiz. Çünkü adam bir iyi vurdu, iyi vurdu. İyi vurdu arkadaşlar. Çok iyi vurdu. Hiç beklemiyordum öyle bir şey olmasını şu an.
Şu an ne mi yapacağız? Kaçacağız. Birinciliği oynayacağız. Bayağıdır birinci olmuyoruz ya. Birinci olmaya çalışacağım bu el. Bunların acısı falan çıkmıştı oğlum. Onlar bir ara vardı. Ne oldu lan onlara? Ya da craft sistemiyle mi yapılıyor acaba? Tam bilmiyorum. Tam hakim değilim ona. Ama hani craft sistemiyle yapılıyorsa iyi olur. En azından hani bir craft sistemi daha ortaya çıkacak. Hoş olur ya. Abi niye klasik vermiyor bu arada ya? Ben leveli sevmiyorum arkadaşlar. Leveli şu yüzden sevmiyorum. Garibime gidiyor ya. Anlamadığım bir şekilde benim level çok garibime gidiyor. Yani oynadığımdan beri tek alışamadığım pompalı silahlarından bir tanesi olabilir. Yani değil de yani ilk 5'e girer yani alışamadığımda. Tamamdır abi, hadi gidelim. Ne oluyor lan? Aa, ejderhalara bak. Dinozor dinozor. Hakikaten dinozorlar niye kovalıyor lan? Oğlum domuzcuğu kovalıyorlar lan. Uçalım mı? Hadi size uçma bugunu göstereyim. O biliyorsunuzdur zaten. Allah bilen. İyi ki de tuttu bu arada var ya. Alana giriyorduk. Tamam neyse artık ölüm kalım maçı vereceğiz. Uf, bayağı hızlı indik ha. Şşş. Arkadaşlar. Evet. Adam mı? Evet adam. Adam şu an bizim nerede olduğumuzu biliyor. İyi vurduk, iyi vurduk. O da bize iyi vurdu. Ya ama yani. Tamam. Gördüm ben onu. Lan nasıl ya abi, tüküreceğim ya. Cam. Abi nasıl vuramıyorum? Ne oluyor lan? Oğlum ben yüzme sesi aldım.
Orada yok. Arkaya dikkat bu arada. Arkada adam olabilir. O yüzden. Al lan al al. Sen de değil mi o bana şey yapan? Heh, gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Asla kaçamazsın. Arkamda adam var diye korkuyorum. Oğlum. Abi gene levyeli çıktı. Oğlum bu el hep levyeli vardı, farkındasınız değil mi? Bu arada sırf levyeliydi ya. Abi çok kötü değil mi ya? Bu arada bu videoda ses herhangi bir sıkıntı olursa var ya, o mikrofonum ben. Arkamda biri var mı deyince arkamdaki biri. Nereden sıktı lan? Arkamı da kapatayım da. Nereden sıktı oğlum o bana? Ben görmedim. Oha. Çok fena vurur. Ay gördüm adam bir tanesi orada. Evet. Nice. Good. Hadi bakayım aslan. Evet. Şurada adam var büyük ihtimal. Neyse dur bir dakika ben şu... Ver dayı. Allah razı olsun. İçinizden bir söz dinliyor en azından. Hoş. Çıkamadım ya lan.
Birinci miyiz? Oğlum daha 3 kişi var lan. Of, öleceksin işte ya. Ananı avradım. Ah. Oğlum niye ikiniz bana rushlıyorsunuz? Ah! Hayır! Oraları abi ya ortalarında kaldım. Ya keşke aşağı inmeyecektim. Ben direkt yukarı çıkacaktım. Can doldurup. <gasps> Evet. Birinci olacağımız maç ellerimiz. Neyse olsun, ısınmalık bir eldi yani. İyi oynadık, iyi oynadık da dedim sonda iki kişi bana yok, bir tek kişi sıktı. Orada da iyi rush'tı. O bu arada var ya saklanıyormuş ya. Herkes de niye bizim videolarda saklanıyor oğlum, ben onu da anlamıyorum ha. Herkes de genellikle böyle saklanıyor arkadaşlar. Hep bak, hep bizim videomuza denk geliyor farkındaysanız. Sürekli saklanıyor. Neyse, küp kraliçesini de göstereyim şöyle. Çok böyle bence savaş biletine, gizli karakterine yakışan bir karakter diye düşünüyorum ben. Yani hoş olmuş, güzel olmuş. 3 tane de tarzı var. Kötü diyemem. Gerçekten kötü diyemem. Ama güzel. Gerçekten güzel bir karakter olmuş. Yani ne kadar güzel, yani böyle birçok kişinin hoşuna gitmez ama benim hoşuma gitti nedense bilmiyorum. Bir de böyle erkek karakterler versin artık. Yani gizli karakterine sürekli kadın karakter, sürekli kadın karakter hoşuma gitmiyor. Nedense hep sürekli kadın karakter vermesi. Çünkü erkek karakterler de böyle hoş havalı oluyor. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Dediğim gibi özür mahiyetinde bir video çekeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın tekrardan bu bir ay içerisinde çekmediğim videolar için. Bu video çekecektim. İşte yeni gelen güncelleme videosunu çekecektim ama hiçbirini çekemediğim için özür diliyorum. Tekrardan arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu elde de birinciliği olamadığım için özür diliyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Dediğim gibi YouTube'u bırakmadım. Sadece video çekmiyorsam bir sıkıntım vardır. O yüzden çekmiyorumdur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.